Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan Ceyda'nın ne kadar kötü biri olduğunu anladı ve Dilan Ceyda'yı affettikten sonra Baran bir kez daha karısının ne kadar iyi biri olduğunu gördükten sonra artık Dilan'a günden güne iyice bağlanmaya başlayacak. Fakat Hacer ile Tarık yeni bölümlerde artık Baran'ı ortadan kaldırmak için yeni planlar yapacak ve Baran şehir dışına çıktıktan sonra onun işini bitirmek isteyecek. Fakat Dilan ise en son Baran'ın şehir dışına çıkacağını öğrendikten sonra onu asla yalnız bırakmayacak. Ve Tarık ile Hacer'in planları suya düşecek. Çünkü Baran ile Dilan dışarıya, şehir dışına gitmek üzere hazırlanırken Çınar'ı da beraber alacak ve böylelikle Tarık ile Hacer'in planları suya düşecek. Ve Baran ile Dilan şimdilik Hacer ile Tarık'ın ne kadar kötü biri olduğunu görmese de ileriki bölümlerde Azade Hanım bütün her şeyi çözecek. Çünkü Hacer ile Tarık'ın bir işler çevirdiğini anlayacak ve yeni bölümlerde Baran İsmet'in izini bulduktan sonra çocuklarının yaşadığını öğrenecek ve bundan sonra Miran'ı bulmak için elinden geleni yapacak. Fakat bu konuda şimdilik Dilan'a hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü Dilan'ın tekrar hayal kırıklığı yaşamasını istemeyecek. Ve bu yolda her zaman Kudret Bey, Azade Hanım, Baran ile Dilan'ın en büyük destekçisi olacak. Ve Tarık da artık Çınar'ın Dilan'la ne kadar mutlu olduğunu gördükçe onlara kötülük yapmamak için elinden geleni yapsa da her zaman annesi Hacer'in baskısına uğrayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.